Ey Türk gençliği! Birinci vazife Türk istiklalini. Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen... Vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin... imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar... Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün dersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bil fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde. iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! Bu ahval ve şerait içinde dahi vazifem Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.